Yaprak senden indirilmesin. Temizden ne girmez ara. Toprak senden indirilmesin. Yollar uzun yollar ince. Yol kısalır aşk gelince. Yat kurban ol İsmail'ce bıçak senden üzülmesin. Buradayım ne? Ararlarsa. Doğru söyle. Sorarlarsa. Sarıtına. Sorarlarsa. Bayrak sana. İndinmesin. İl göçsün. Göçtüğün vakit. Yol yansın. Geçtiğin vakit. Sunulan. İçtiğin vakit. Kaynak sen, ümidin Tosk olmasın, Toskan mısın? Sakın sana, hakkı geçer, halkın sana. Gücen misin? sana, uzak senden. İmdin